Ödül avcılığıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Artık diğer bölgedeyiz. Son bölgede Oshima sahili bölgesindeyiz. Burada Matsuma Kalesi'nde ödül panomuzu bulduk. Kalenin içinde. Kalenin içlerine doğru geldiğinizde, daha şuradan geldim. Burada yer alıyor. Başlayalım bir tanesini alarak. Keskin Göz Kondo. Ortadakini alalım. Seni sonra. Ödül ilanımızı aldık. Keskin Göz Kondo. Esan boyunda. Gidelim bakalım. Ya bu şeyden çıkmanın kolay bir yolu yok mu ya?
行くぞ。
Ha, buradan direkt çıkılmış. Dışarıda öteki taraftan geldim ben, o yüzden. Öteki girişten geldim. En son Esan Körfezi açıklarında bir kiraz ağacının altında görüldü. Gidelim ya. Neyse indirelim. Ne oluyor lan? Oğlum. Ulan arada sen de gel. Yanlış attık ya. Oğlum köpekleri. Aa. Ben niye çiftle dalıyorum ya?
内藤様は奴を見せしめにするおつもりだ。
Ha, şimdi bunlar. Gitti mi? Oğlum ağır ok atacak. Öldüreceğim. Göreve gidiyorduk. Salladılar bizi ya.
来い、島木。
Shimaki. Gel oğlum. Neredesin? Bounty Hunter yapıyorduk iyi ki ya. Ulaşmayın oğlum bize. Avcılığa gidiyoruz.
Çay evi. Neyse, ışınlanacak bir yer daha. Ondan sonra gelin. Çayınızı içmeye. Ama buradan geçiş var mı? Dama mı var? Gidelim bakalım.
行くぞ。
Tırmanacak mıyız? Mecbur tırmanacağız. Şimaki zaten seni çağırınca geliyorsun. Ha. Oho. Ne yapıyorsunuz lan burada?
松 前だ。鎧を剥がされて無残に殺されてる。
Vallahi yanlışlık oldu. Amacım ödüle gitmekti. Siz <laughs> önüme çıktınız, denk geldiniz. Neyse yürü şöyle sağda. Şimaki. Gel oğlum, ödül avcılığı yapacaktık. Adamların içinden geçtik. Kiraz ağacı mı arayacağız burada şimdi diyeceğim ama. Ha, şurada. Herhalde orası. Ama burası da düşman tarafından tutuluyor bu değil mi? Sakura ağacı.
静かに。気づかれるぞ。
Ne diyorsun lan?
侍が何に怯えてる？
鳥どもだ。
うん、鳥？
Kuş.
主は鷹の目の近藤、斎藤に仕える石膏だ。
Hmm.
あの賞金首か。
Demek bu görev böyleymiş.
そうたやすくはないぞ。鷹どもに加え手下まで抱えている。
どうにでもなる。
ふん、近藤は桜の木の下にいる。向こうの小島だ。
Sen bekle burada, halledip geliyorum. Bu onlardan mı?
まったく つまらん。
Matsume olsa zarar vermezdi.
声がでけえ。近藤に聞かれる。いいさ、あ いつは気に食 わねえやつを鷹の餌にしちまうんだぞ。
Ya ne korktun şundan ya. Harbi ha, kartallar Ça- atayım mı şu sakeyi? <laughs> Sake şişesiyle kartal düşürdüm. Oğlum bunların kafa güzel ya.
Peki çok uzaklaştırdım. Keşke uzaklaştırmasaydım. Bunu da alırdım.
いない。
Kupa verdi. Suikasttan dolayı herhalde.
鳥どもめ、じろじろ見やがって。
Neyse. Oğlum gidin lan. Adamı sıksın.
狩りを始めろ。
Oğlum kim o kadar seri ateş etti bana? Ha oradan ateş etti. Vurulmadı değil mi? Çakal. Tabara değil, buradayız. Oğlum sen mi ateş ediyorsun? Kuş. Kuş bir dur. Dalga geçiyor kartal benimle ya. Bir git oğlum, kartal niye vuruyorum ben burada ya? Üf. Uf diye vurdu. Şuradan değil, buradan. Oğlum taramalıyla mı ateş ediyorsun bu devirde? Yanlış tuş. Tamam, burada. Sen de bu kalsın. Hatta al. Neredesin? Gel eğlenelim biraz. Sende bunlar var mı Kondo? Yok mu?
Ne oldu lan, atamadım mı?
覚悟しろ。
La iki kişilermiş. Ben tek kişiyle kapışıyorum zannediyordum. Aa, buradaymış çakallar. Oğlum grup varmış burada. Taramalı diyorum ben de. Tavukta bir şey, bir tane varmış. Ben tarama geldim. Kondo geldim. Sakin ol. Çek kılıcını şampiyon. Bu kadar korkmana gerek yok. Aşağı düşeceğim. Kondo görevi bu şekilde.
眼は二つで十分。
Deminden beri kafamın üstünde dıt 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 dıt. Adama yer söylüyordum. Görevi tamamladık. Öteki lavuğa gidip görmüş müdür acaba? Bir şey yapıyor muyuz? Ödülü alması kaldı ya. Başka bir şey yok. Ben tabii buradan çıktım, öteki tarafa gittim. Bunları görmedim bile. Belki şurada bir şey olur, o beni başımda gören arkadaş samuray bir şey der. O yüzden o tarafa doğru bir gideceğim. Yoksa kaydı tamamlarım. Neredesin? Öldü mü yoksa? Yok. Görevi bu şekilde tamamlayıp görev tahtasından Kojiro'dan gidip ödülünüzü alabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir görevdi. Bir sonraki ödül avcılığıyla devam edelim.